Kurala Uyan Engel Tanımaz Farkındalık Etkinliği. Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya tarafından düzenlenen trafik kurallarına uyumu teşvik eden Kurala Uyan Engel Tanımaz projesinin son farkındalık etkinliği Kütahya Vali Yardımcısı Mustafa Güney ve Vali Ali Çelik'in eşi Neziha Çelik'in katılımıyla gerçekleştirildi. Zafer Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte İl Emniyet Müdürlüğü ile İl Jandarma Komutanlığı tarafından açılan standlarda trafik kuralları işaretleri ve çocuk boyama kitapları hediye edildi. Kütahya Vali Yardımcısı Mustafa Güney durdurduğu araçlara trafik kurallarıyla ilgili beş soru sordu ve doğru yanıt veren sürücülere çipli battaniye hediye etti. Proje Kütahya Valiliği, Dumlupınar Üniversitesi, İl Emniyet Trafik Tescil Şube Müdürlüğü, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi, İl Özel İdaresi, Yeşilay Kütahya Doğum Sendromlar, Şizofreni ve Tüm Engelliler Derneği, Kütahya Zafer Spor Kulübü ve Kütahya Kültür Derneği'nin ortaklığı ile gerçekleşti. Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya, projenin başarıyla tamamlandığını ve kurallara uyma pratiğinin engelleri aşabileceğini vurguladı. Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya, yeni projeleri çipli battaniyenin de tanıtımının yapıldığını ve Teknofest'te Kütahya'yı temsil edeceklerini söyledi. Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya, Kütahya'da üretken engellerin engelli yakınlarının yaptığı faaliyetleri aktararak Kütahya'mızın uluslararası alanda temsil etmek amacındayız. Avrupa Birliği A B projelerine de başvurularımızı yaptık dedi.
E, proje ortaklarımızdan Dumlupınar Üniversitesi, e, valiliğimiz zaten e, en başından sonuna kadar Sayın Valimizin desteğiyle projelerimizi iki yıldır yürütüyoruz. E, bu çip tasarımında da çipin e, tasarımı, uygulaması üniversitemizle birlikte yürütüyoruz. İnşallah Teknofest'e de otuz Ağustos'ta katılacağız. E, orada da bir e, sonrasında da seneye yarışmacı olarak finallerde yine Kütahya'mızı temsil etmeyi planlıyoruz. Ar-Ge çalışması içerisindeyiz. Şimdilik sadece e, bu battaniye enkaz altındayken çocuğun yanındaysa, e, onun etrafındaysa battaniyenin koordinasyonunu bulabiliyoruz. Yaklaştığında da yaklaştığında da yani biz gidiyoruz mesela uygulamayla çocuk kaybolduğunda biz bunu yer, yani yer altındayken şu andaki ilk hedefimiz e, çocuklar trafikte işitme cihazlarının pili bittiğinde o anda e, sesin hangi yönden geldiğini fark edemedikleri için olası bir trafik kazası geçirebiliyorlar. E, olası bir ışık da olmazsa yolun ortasında bittiği anda E, adresini kaybettiklerinde ailelerinden uzaklaşan, en basitinden bir A V M'de bile anne gezerken bir markete girse ya da bir oyuncakçıya girse, kaybolsa anne uygulamasında olan e, bastığında işte böyle bu ses uyarısıyla çocuğun nerede olduğunu buradan koordinasyonla bulup sesi de aldığını yaklaşınca da ötüyor. E, çocuğu bulmuş oluyor zaten. Şimdilik e, bununla başladık.
Depremde buradayım diyemiyor mesela. Kolayca bulunacak tabii engel.
Evet, enkaz altında şöyle bir sorun yaşadık. E, aslında ilk hedefimiz enkaz altıydı ama e, yaşadığımız depremde de gördüğümüz gibi e, G P S sistemleri kesildi. Bununla ilgili farklı bir buluşa girdik. İnşallah Teknofest sonrası bunun da bir şeyini yapacağız. Yani uydu sistemine gerek kalmadan biz yine koordinasyonuyla inşallah enkaz altındaki tüm engellerimizi, hatta Alzheimer hastalarımızı, yani bunları biz e, ileride şimdilik battaniyemizin de e, sürdürülebilirliğini sağlamak için battaniyemize monte ettik ama bileklik, kolye, toka bunlara monte edip enkaz altındaki herkese ulaşmak ve bu uygulamayı devletimize e, vermek. E, yüz on iki gibi engelsiz yüz on iki e, uygulaması sayesinde işitme engelliler işaret diliyle koordinasyonlarını belirtebiliyorlar. E, onlara bir katkımız olsun diye e, projelerimizde e, hem devletimize hem milletimize hem de engellilerimize destek olmaya, onlar, onların sesleri olmaya çalışıyoruz.